Onun hikayesi sadece bir bireyin düşüşü değil, modern yardımseverlik anlayışımızın temellerini sorgulatan bir kırılmaydı. Dünyayı kurtarmak isteyen bir adamın hikayesi, iyiliğin parayla, güçle ve stratejiyle nasıl iç içe geçtiğinin somut bir örneğine dönüştü. Etkili yardımseverliğin bir alt felsefesi olan long-termism, yani uzun vadecilik, tartışmayı daha da ileriye taşıyor. Oxford Üniversitesi'nden filozoflar Nick Bostrom ve Toby Ord tarafından geliştirilen ve etkili yardımseverliğin bir alt felsefesi olan uzun vadecilik, insanlığın geleceğini bugünkü etik önceliklerin merkezine koyuyor. Uzun vadeciliğe göre bugün yaşayan 8 milyar insan aslında yalnızca küçük bir başlangıç. İnsanlık milyonlarca yıl daha varlığını sürdürebilir ve trilyonlarca insan daha dünyaya gelebilir. Bu nedenle bugünkü kararlarımız potansiyel geleceğin güvenliği için şekillenmelidir. Bu bakış açısı yapay zeka felaketlerinden nükleer savaş risklerine kadar birçok varoluşsal tehdide odaklanmayı öncelikli hale getiriyor. Ancak aynı zamanda eleştirilerin de hedefi oluyor. Çünkü soyut bir geleceği kurtarma hayali bugünün somut acılarını ve eşitsizliklerini gölgede bırakma riski taşıyor. Psikolojik açıdan ise insan zihni uzak geleceği kavramakta zorlanıyor. Empati duygumuz daha çok şimdiki an ve çevremizdeki insanlar için çalışıyor. Bu da uzun vadeciliği kimilerine göre ileri görüşlü bir vizyon, kimilerine göre ise bugün ihmal eden elitist bir ideoloji haline getiriyor. Tarih boyunca zenginler hayırseverliği bir güç ve prestij aracı olarak kullandı. Sam Bankman-Fried'in hikayesi sadece bireysel bir çöküş değil, aynı zamanda modern dünyada iyiliğin nasıl bir marka stratejisine dönüşebildiğinin de bir yansımasıydı.